Megapol İzmir Şarkılar Bizi Söyler'i sundu.
Hepsini yazdım. Tam 390 metrekare. 4 kat. Mükemmel. Arkada avlusu ve güneye bakan bahçesi var.
Arabayı beklesek daha iyi olmaz mıydı?
Hayır, trafikte çok beklerdik.
O elindeki liste mi?
Liste filan yok. Sabah satışa çıktı. Öğleden sonraya satılmış olur.
Bundan sonra kaç ev var peki?
Hiç.